Merhaba arkadaşlar. Gamer Efootball kanalına hoş geldiniz. Bu videoda top açılımı yapacağız. Öncelikle haftanın oyuncularından ücretsiz topumuzu açacağız. Daha sonra Showtime oyuncularından Bellingham için top açılımı yapacağız. O zaman haydi top açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi top açılımı yapacağız. Top açılımına geçmeden önce şu altta hemen beğeni tuşuna basın. Basın ki şansımız yaver gitsin ve istediğimiz oyuncuları çıkarabilelim. Şimdi arkadaşlar hemen ilk topumuzu ücretsiz haftanın oyuncularından yapalım. Şöyle bir bakalım kim var kim yok, kimi istiyoruz diye. Burada Luis Diaz var çıkarmak istediğimiz. Daha sonra kim gelse daha iyi olur. Ferran Torres olabilir, Fofana olabilir. Bakalım kim çıkacak arkadaşlar. Şimdi ilk önce ücretsiz topumuzu açalım, bir şansımızı kıralım. Daha sonra Bellingham için top açmaya devam edelim. Evet, şimdi Luis Diaz'a bir kere bakıp çıkalım. Ve açılımımızı yapalım. Bastım. Hadi bakalım kim geliyor. 5 yıldız. Kim acaba? 19 numara. Kim? Darwin Nunez geliyor. Evet, Darwin Nunez geliyor. İlk topumuzda Darwin Nunez'i buluyoruz. Böylelikle ücretsiz top açımından Darwin Nunez'i çıkarmış olduk. Şimdi Bellingham için top açmaya geçiyoruz. İki defa iptal yapıp üçüncüde açıyorum arkadaşlar. Bakalım, stadın ışıkları yanıyor. Yani çöp. Myclub paramız birazcık az. Çıkartamayabiliriz ama şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle en alta gelelim. Döndür yapalım. Yukarı gidip bu defa Kubo'ya bakıp çıkacağım. Morata'ya bakacağım, çıkacağım. Geri geleceğim. Açıyoruz. Tüh, göze çarpan oyuncu geldi ya. Bellingham'ı bulamadık. Göze çarpan oyuncu geliyor ikinci topu açma hakkımızdan. Bakalım kimi verecek.
Kim geliyor? Atla yapalım. Inaki Williams geliyor. Güzel bir kart. Bunu sonra deneriz. Devam ediyoruz. Evet, ikinci top açılımından Inaki Williams'ı çıkarmıştık. Açmaya devam edelim. Bu kötü oldu aslında. İkinci de gelmesi, göze çarpan oyuncunun gelmesi kötü oldu. Çünkü şansımızı daha da azalttı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle 3 defa Bellingham'a bakacağım. Geri çıkacağım. Açalım. Haydi bismillah. Stadın ışıkları yanıyor. Yine çöp. Devam ediyoruz. Bakalım. 8 hakkımız kaldı. 8 hakta çıkartabilecek miyiz? Yine Kubo'ya bakalım. Morata'ya bakalım. Geri çıkalım. 3 iptal. 4. de açacağım. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Yine stadın ışıkları yanıyor. Yine kimse yok. Konami. Konami bir defa da yüzümüzü güldür be. Jude Bellingham'ı çok istiyorduk. Bakalım çıkartabilecek miyiz arkadaşlar? Bu defa totem yapmadan direkt açacağım. Bakalım ne olacak. Açtım. Yine stadın ışıkları yanıyor. Yine çöp. Devam ediyoruz. Şöyle bir defa 900'e basalım. Bellingham'a bakalım. 3 iptal. 4. de açalım. Hadi be. Ve yine çöp.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just
Son 5 hakkımız kaldı arkadaşlar. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Çok istiyoruz ama
about the lies you go disperse.
zannetmiyorum. Bakalım. Umutlarımız tükeniyor ama devam ediyoruz. Şöyle içeri girelim. Buradan kime bakalım? Vedat Muriç'e bakalım. Özelliklerine şöyle bakar gibi yapalım. Bellingham. Bir gelsene ya. Çok iyi futbolcu ama bakalım çıkartabilecek miyiz? Çok zor artık. 5 hakkımız kaldı. Açanları izledim. Gerçekten son topa kadar Bellingham'ı vermedi. Bakalım biz çıkartabilecek miyiz?
İptal dedim, iptal dedim, iptal dedim. Haydi bismillah. Bastım. Bakalım. Evet, stadın ışıkları. Evet. Showtime oyuncu geliyor. İnşallah Bellingham'dır arkadaşlar. İnşallah Bellingham'dır. Yap bize bir güzellik Konami be. Ve Jude Bellingham geliyor arkadaşlar. Jude Bellingham geliyor. Totemimiz işe yaradı. Zorlamadan verdi Bellingham'ı. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Jude Bellingham. Konami gece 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 videoya özel Jude Bellingham'ı bize veriyor arkadaşlar. Bunun hatırına abone olup beğeni atmayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Da halen şoktayım ve heyecanlıyım. Bellingham'ı hiç zorlamadan sadece 8 topta verdi. Kalan 4 topumuz var. 4 top açma hakkımız var. Onu da buradan Puyol için deneyeceğim. Puyol'u çıkartabilecek miyiz? Hadi Puyol için de deneyelim. Şöyle girelim. Bakalım kimler var. Rudiger var. Rudiger'e bakalım şöyle. Bir aşağı gelelim yine. Şöyle döndür yapalım. Yukarı gelelim. Puyol'a bakalım. Çıkalım. 3 defa bakacağım bir Puyol'a. Bunu da verirse var ya mükemmel olur gece gece.
Race faster, it's pumping hard. And all I want is to be something.
Geri geliyorum. 3 defa iptal yapacağım yine. Haydi bakalım. Gelsin. Stadın ışıkları yanıyor. Boş. Devam ediyoruz. Son 3 top açma hakkımız var. Bakalım buradan çıkartabilecek miyiz? Bellingham'ı çıkardık arkadaşlar. Buradan zor bir ihtimal ama yine de bir şansımızı deneyelim. Şöyle 3 defa Puyol'a baktım. 3 defa iptal diyeceğim. Ve açıyorum. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Stadın ışıkları yanıyor. Yine çöp. Devam ediyoruz. Hızlı hızlı açıp bitireceğim arkadaşlar. 3 defa iptal ediyoruz. Yine bastım. Bakalım. Yine ışıklar yanıyor. Ve son top açma hakkımız arkadaşlar. Şöyle Puyol'a bir kere bakalım. Geri gelelim. Son top açımını da yapıyorum.
Bastım. Yine çöp. Evet, Puyol'u çıkartamadık ama olsun. Bellingham'ı çıkardık arkadaşlar. Şöyle hemen geçelim. Bellingham'ı kadroya alalım. Şöyle buradan alınma sırası diyelim. Bellingham'ı alalım. Kimin yerine alalım? Aslında yerine alalım burada. Şöyle yükseltelim. Seviye antrenmanı dedik. Fulle. Fullledik arkadaşlar. Oyuncu ilerlemesi dedik. Eylem, otomatik dağıt ve 102 Jude Bellingham'ı kadroya alıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Gecenin bize Konami'nin hediyesi oldu. Çok zorlamadı arkadaşlar. Böylelikle 3100 kolektif güce ulaştık. Top açılımlarından ve diğer videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı geceler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me?